Günlerden bir gün bir fare ile kurbağa bir ırmağın kıyısında karşılaştılar. Tanışıp kısa sürede arkadaş oldular. O günden sonra belirli bir vakitte ırmak kıyısında buluşmaya başladılar. Böylece her gün bir süre birlikte oturup dertleşiyorlardı. Bir gün yine kendi aralarında konuşurlarken fare kurbağaya dedi ki: "Kurbağa kardeş, her gün buluşuyoruz ama zamanı tam bilemediğimiz için birbirimizi beklemek zorunda kalıyoruz. Bazen ben geliyorum, oysa sen o sırada suda oynuyor oluyorsun. Sana sesleniyorum fakat beni duymuyorsun." Fare kurbağayı çok seviyordu. Dolayısıyla onu her zaman görmek istiyordu. Bunun için bir çözüm bulmalıydılar. Fare uzun uzun kendi durumundan söz etti ve kurbağaya adeta yalvarırcasına şöyle dedi: "Ben sadece karada yaşayabiliyorum. Suya girmem imkansız. Oysa sen hem suda yaşıyorsun hem de istediğin zaman karada gezebiliyorsun. Benim sana her zaman ulaşabilmem için bir yol bulmalıyız." Kurbağa farenin yalvarmalarına dayanamayıp "Haklısın" dedi ve şöyle devam etti: "Güzel söylüyorsun ama nasıl bir çözüm bulabiliriz ki?" Kurbağanın aklına hiçbir çözüm yolu gelmiyordu. Oysa farenin aklında bir fikir vardı. Gözleri parlayarak konuştu. "Bir çözüm buldum galiba. Bir ip bulalım. İpin bir ucunu benim ayağıma, diğer ucunu da senin ayağına bağlayalım. Birbirimizi görmek istediğimiz zaman ipi çekmemiz yeterli olur. Ben karadan ipi çekince sen de sudan çıkmış olursun." Kurbağa bu fikirden pek hoşlanmamıştı ama arkadaşını kırmamak için sesini çıkarmadı. Fare ise kaşla göz arasında hemen bir ip getirdi. Önce kurbağanın ayağına, sonra da kendi ayağına bağladı. Böylece her gün istediği zaman ipi çekiyor, kurbağa da karaya çıkıyordu. Ne yazık ki bir gün kötü bir olay oldu. Bir karga fareyi yakalayıp uçmaya başladı. Fare kargayla birlikte havalanınca kurbağa da sürüklenerek sudan çıkıp havalandı. Herkes havada uçan kurbağayı görünce çok şaşırdı. Kurbağa ise yanlış biriyle arkadaş olduğunu daha yeni anlamıştı. Pişmanlık içinde kendi kendine şöyle dedi: "Kendim gibi suda yaşamayan biriyle arkadaş olmanın sonu budur işte."